Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de Osmanlı İmparatorluğu serisine yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceki bir serimizde Osmanlı İmparatorluğu'yla Birinci Dünya Savaşı'nda yer almıştık arkadaşlar. Şimdi ise 1440 senaryosu arkadaşlar. Yani daha İstanbul fethedilmemiş ve Osmanlı İmparatorluk değil, bir dakika. Bir dakika, Osmanlı İmparatorluk değil. Osmanlı Devleti arkadaşlar. Küçük bir hata yapmışız. Kusura bakmayın. Devleti. Tamam arkadaşlar. Osmanlı Devleti. Edirne başkentimiz. Bayrağımız bu şekilde. 48 tane eyaletimiz var. Balkanlarda ve Anadolu'da kök salmış bir devletiz. Bildiğiniz üzere 2. Beyazıt gidiyor buradaki Timur'la savaşıyor. Ve Ankara'da, yani burada yenildiği için Osmanlı'nın uğraşı uğraşa kurduğu Anadolu'daki birlik yıkılıyor. Yani adam kurduğu şeyi yıkmış. Neyse, biz de bu birliği tekrar sağlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben bu şeyler yapılırken vasal yap, vasal serbest bırak yapıyorum. Ve bu yüzden bu şey asimilasyonlar bayağı sıfırlanıyor. Kusura bakmayın. Onları da bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben direkt olarak Anadolu'da bir siyasi birliği kuracağım. Ondan önce teknoloji puanlarımızı verelim. Abi öncelikle ben araştırmayı fullerim. Araştırma bayağı önemli. Arkadaşlar bu arada boğazım bayağı kuruyor. Kusura bakmayın. İleride sömürge yaparız belki diye kolonizasyon ücreti. Ordu bakımını fulle zaten. Ordu en önemlisi abi. Onun dışında ekonomimiz mi yüksek, nüfusumuz mu? Ona bakalım bir. 12 milyon, 2 milyon. Yani abi biraz ekonomiye verelim. Bir dakika. Ekonomi. 15 tane. Yeter. Nüfus artışı 15 tane yine aynı şekilde. Bunları da gerisinde bu şekilde arkadaşlar bayağı sıkıcı bir şekilde maalesef dağıtacağız. Evet. Bitiyor. Ve bitti. Evet arkadaşlar, papalık bizimle ilişki geliştirmiş. Tabi Hristiyanlar bile bizden korktuğu için bizimle düşman olmak istemiyor. Arkadaşlar şimdi Candaroğulları 225 bin ekonomi, 310 bin ekonomi, 456 bin ekonomi, 123 bin ekonomi. Abi ben direkt Candaroğulları'na bir savaş ilan etmek istiyorum arkadaşlar. Ancak ondan önce birazcık turlarımızı atlayalım bu sırada. Savaş mavaş olur, birileriyle ilişki geliştiririz.
Arkadaşlar biz zaten ilerleyen dönemlerde Avrupa'nın içlerine gireceğiz. Ancak bundan önce arkadaşlar bizim bu Avrupa'da düzeni sağlayacak bir müttefik ihtiyacımız var. O da yıllar yıllar önce Kanuni Sultan Süleyman'ın, 1. Süleyman'ın kapitülasyonlar verip müttefik olduğu Fransa Krallığı olacak arkadaşlar. Fransa Krallığı'nı kendimize müttefik alacağız. İlişki geliştirmelere başlayalım arkadaşlar. Devam, turlarımızı atlayalım biraz. Şöyle en azından bir tane topraktan abi 2000, 19.000 ordu. 11.000 ordu. 7.000 ordu. Şimdi arkadaşlar mantıken bizden bu kadar çok ordu çıkıyorsa bu Candaroğullarından da bu kadar ordu çıkar. Yani baya baya çıkar bu adamlardan. Şimdi yalana gerek yok. Boş verin. Hızlı bir şekilde bir sürü ordumuzu basalım. Hayır, çıkmazsa şöyle bir sıkıntı olacak. Fazla nüfus harcamız olacak. Olacağız. Ancak sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. Bence bu kadar ordu yeter. Candaroğulları. Bay bay koçum. Aa, doğru. Biz maalesef Osmanlı İmparatorluğu'na bağlıyız. Ben direkt bağımsızlığımı ilan edeceğim abi. Osmanlı zaten şurada küçücük bir eyaletli bir devlet. En fazla ne yapabilir ki? Gideceğim abi, direkt bağımsızlığımı ilan ediyorum. Kabul ettin mi? Ettin abi. Ben artık senin vasalın falan da değilim. Vasalım var mı? Vasalım var mı? Vasallarına niye bakamıyorum? Ben senin vasalın mıyım şu anda? Hala ben niye senin vasalınım? Bağımsızlık bildirgesi, pardon. Yanlış şey yapmışız. Bağımsızlık bildirgesi. Gönderiyorum abi. Artık ben bir bağımsızım. Aynen abi. Oo, mis gibi bağımsız bir devlet olduk. Şimdi Candaroğulları bye koçum. Bye. Görüşürüz. Hızlı bir şekilde Gebze, Kastamonu ve Cide'ye giriyoruz. Arkadaşlar başkentler yanlış ayarlanmış olabilir. Bu arada dediğim oldu. Adamlar bizim kadar şey çıkarabildi. Ordu. Bu arada orada asker alma yapalım biz. Bu şekilde. Gel. Şurada da bir asker alma yapalım. Buraya gel. Orası zaten tamam. Buraya da bir asker alma yapalım. Sen de buraya gel. Aferin. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada boğazım kuruduğu için böyle sanki burnum tıkanmış gibi konuşuyorum. İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur. Çünkü harbiden çok acıyor yani. Evet. Candaroğlu'nu fethettik arkadaşlar. Ve Anadolu'daki ilk Türk siyasi birliğini sağlama amacıyla yaptığımız hani ilk fetihler bunlardı.
İnşallah aynı şekilde devletimiz, Devleti Aliye, Osmaniye bu şekilde fetihlerine devam eder ve güçlenir. Şimdi buradan başkentimiz Edirne'ye çekelim. Tamam abi. Asimilasyonları başlatalım tekrardan. Burada asimilasyonlar tamamlanmamış mı? Tamamlanıyor. Karamanoğulları. Karamanoğulları zaten sıra sendeydi. Aslında sıra sende değildi. Ama sen böyle olmasını istedin. Bu yüzden ben de seni kırmamaya karar verdim. Bays diyeceğim koçum sana. Diyecek bir şey yok. Bays. Tek kelime. Bays. Bays, bays, bays. Devam edelim abi. Devam, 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 devam. Bu şekilde devam. Bu arada 6 dakika olmuş. Güzel. 6 dakikada bir ülke fethettik. Şimdi abi şu ordular buraya 10.000 kişilik bir halde devam etsin. Yani gelsinler. Burada da ordularımızı basmaya devam edelim arkadaşlar. Devam abi. Buralardaki bastığımız ordular bizim ülke fetihlerinde çok işimize yarayacak arkadaşlar. Bu yaptığımız ordularla asker alma işlemleriyle, orduya çağırma işlemleriyle arkadaşlar çok güçleneceğiz. Ve bu sayede Karamanoğulları gibi Anadolu'daki Türk siyasi birliğini, hatta direkt feodalizmi, yani çok uluslu, yani her devletin kendine ait bir, yani her milletin, hani Azerilerin, Almanların, Türklerin, işte Azeri Türklerinin pardon, ondan sonra Kazak Türklerinin, Rusların, Amerikalıların hepsinin ayrı bir ırkı var. Düşün. Türkiye'de Kürdistan kuruluyor. İşte Suriye devleti kuruluyor. Ondan sonra ne bileyim Afgan'ı kuruluyor, Gürcüsü kuruluyor, Ermenisi kuruluyor arkadaşlar. Öyle saçma bir düzen bu feodalizm. Biz de bu feodalizmi Anadolu'da en azından yıkmak için geldik. Ve Karamanoğulları Devleti'ne savaşımızı ilan ediyoruz. Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti yüzyıllar boyunca gaza ve cihat anlayışıyla fetihlerini yapmıştır arkadaşlar. Bu fetihler sırasında çok fazla askerimizi kaybetmiş olabiliriz. Ancak kesinlikle gerekliydi. Biz de bu şeyleri devam ettireceğiz. Bu arada kaybettik. Şu anda burası Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'daki savaşımız maalesef mağlubiyetle sonuçlandı. Şöyle arka topraklarında da bu asker yetiştirelim arkadaşlar. Bu şekilde hani bizim ordularımızı alırlarsa da direkt olarak oradan da buraya hani ben buraya aldım buraya da geçiyorum hadi bay bay falan demesinler. Buraya biraz destek gönderelim. Buraya 30 bin, buraya 40 bin, buraya da 50 bin.
Çok güzel, çok güzel değil. Orada biraz ordu kaybettik. Çok yani aynen abi. Şimdilik iyi gidiyor olabilir. Bu arada komşular. Şu an ben arkadaşlar ranzada yatıyorum. Altta kardeşim, üstte de ben yatıyorum. Yani tavan oldukça yakınım. Ya sinir bak, vuruyor yine vuruyor. Vurma lan vurma. Nereye vuruyorsun, vurma. Tamam abi, devam. Aynen abi, orayı aldık. Orayı alamadık. Bu adamlar nasıl hala 40 bin ordu falan çıkarabiliyor? Ben buna şaşırıyorum. Şu anda tur atladık. Aferin bize. Küçük bir aptallık olabilir. Kusura bakmayın. Hata yaptık. Boşun. Hızlıca. Şunları da alalım abi. Hiç boş yapmadan abi. Yürü ya yürü. Gir oğlum şunlara. En fazla ne yapabilirler ki? Bir güçleri falan da kalmadı ayrıca. Hani bu kadar uğraşmak. Sömürgemi yaptım. Şurada mı? Ya. Ya. Valla dövmek lazım abi bunları. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum manyak mısın? Niye oraya gidip sömürge yapıyorsun ya? Ulan sen bir Karamanoğulları devletisin lan. Ya oğlum devlet bile değilsin lan. Beylik, beylik. Beylik. Bir beylik. En fazla ne yapabilir ki? Ne yapabilir? Allah'ım ya. Yürü abi yürü. Hatta ben hiç uğraşmayacağım abi. Direkt ne yaparsan yap abi ya. Ben burada barış anlaşmamı imzalıyorum abi. Hadi görüşürüz. Tamam, mis gibi abi ya. Mis mis. Şu anda bu arkadaşların sadece bir eyalet falan kaldı galiba. O da benim hiç umurumda değil. Devam edebiliriz. Hızlı bir şekilde. Karamanoğullarını da aldık. Karamanoğullarını da aldık. Devam edelim abi. Karamanoğullarını da aldık. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Osmanlı İmparatorluğu, Devlet Aliye, Osmaniye. Hep bunu diyeceğim çünkü çok güzel bir kelime. Her seferinde üstüne katarak güçleniyor arkadaşlar. Buraya gel ve buradaki fetihlerimiz de şimdilik bitsin. Gel abi. Hiç bekleme yapmadan hızlı bir şekilde Ramazanoğulları devletine de savaşımızı ilan ediyoruz. Buradan da iyi bir ordu çıkaralım. Hızlı bir şekilde. Bu arada şuradaki asimilasyonlarımızı da yapalım ki isyan çıkarmasınlar. Hani onlar da Müslüman, biz de Müslümanız ama isyan çıkarma ihtimalleri var tabii ki de. Şimdi Ramazanoğulları'yla bir savaşımıza başlatalım. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Ne ya? Polis. Bu ne oğlum? Türkiye'de böyle bir yer olup olmadığını hiç bilmiyorum.
Evet, evet. Çok güzel. Tek turda adamların tüm topraklarını alamadık. Abi, neden yani? Sen neden oraya gittin? Ne? Orada ne ya? Abi umurumda değilsin vallahi ya. Gitmem oraya ben abi. Niye gideyim ya? Bir eyaletin kalmış. Bana mı boş yapıyorsun ya? İyi abi. İyi, çok güzel. İlk bölümden arkadaşlar şu anda 3 devleti de fethettik. Gerçekten mükemmel bir ilerleme. Ancak bu adamlar içimizden geçmiş bulunmaktalar. Çünkü arkadaşlar bayağı adamlar 200 bin orduyu falan alıp götürdü. Söküp götürdü abi 200 bin orduyu maşallah. Yapacak bir şey yok. Tabi şehit de vereceğiz gerekirse. Vatan toprağını vermeyeceğiz arkadaşlar. Tamam abi. Yürü. Gir abi, gir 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 gir. Neymiş bu adam? Neysin abi sen? Dülkadiroğlu. Hadi bay gel. Hadi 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 hadi. Hiç uğraşma benimle. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Görüşürüz. Hatta gidiyorsun. Hatta gidiyorsun. Korkma evladım. İnşallah çok büyük bir saldırı yemeyiz. Tamam, hiç büyük bir... Oğlum saldırıyı... Ah, tamam, yanlışlıkla tur atladık sandım. 70 bin orduyu kaydır. 60 bin buraya. 28 bin buraya. Şuradan bir ordu basalım. Şuraya da bir ordu basalım. Saldırırlarsa maazallah. Kaybetmeyelim o toprakları. Tamam, aldık. Oo, oo. Oo. Yanlışlıkla tur atladık. Tamam. Belalımız yine başımıza geldi. Yine yanlışlıkla tur atladık arkadaşlar. Abi ne yapacaksın? Olacak o kadar artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim ana topraklarımızdan, yani şuralardan falan sağlam sağlam ordular getireceğiz. Böyle devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Devam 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 devam. Aynen aynen. Çok pis saldırıyor. Saldırma saldırma. Allah'ım ya. Arkadaşım ne saldırıp duruyorsun? Manyak yam yam mısın lan sen? Bu arada barışsak da iyi olacak aslında. Çünkü topraklarımızı kaybediyoruz. Ama devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben niye şu anda çok bağırarak konuşuyorum? Hiçbir fikrim yok. Bu konu hakkında da geçmiş olsun diyecek de bir şey yok. Bu arada arkadaşlar çok fazla video çekmemi istiyorsunuz. Tam çekerim ben, sıkıntı yok. Ancak siz de like atarsanız hani o da benim işime gelir. Devam edelim. Hiç boş yapmadan devam edelim. Hadi abi, hadi bak. İlerlemeyin, biz ilerliyoruz. Osmanlı'nın şanlı ordusu geliyor.
Yine abi, yine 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 yine. Yine. Lan yeter ya. Ya hep mi aynı şey olur lan? Hah, 114 bin ordu. Allah'ım bu bir mucize. Bu bir mucize. Mucize kara kediyle bilmem nesi. Mucize bu. Hadi abi bastırın lan. Hadi. 600 ordu kaldı. Art 600. Bu arada güçlerini tamamıyla kırdık bu arada. Yani abi asker alma yap. 20 bin ordu. Asker alma. 15 bin ordu. 4 bin ordu buraya. Ondan sonra 39 bin ordu. Ondan sonra Neapolis'e bu ordu. Şurada bir asker yetiştirelim. Evet abi çok güzel çok güzel. Aferin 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 orada. Yapma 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 yapma. Ya arkadaşım. Ya Lucas. Sen salak mısın be oğlum? Ya sen... Ben sana harbiden hiçbir şey demeyeceğim. Harbiden bak hiçbir şey demeyeceğim. Benim var ya ağzımı bozduracaksın illa oyun. Ya abi ben o tur değiştirme yani tur atlamıyorum abi, sen şizofreni misin? Sen akıl hastası mısın kanka? Sen ne yapıyorsun? Yani neden oğlum, neden ben oraya filan başkentlerine girebilir miyiz? Hadi ya. Uf. Arkadaşlar video 25 dakika falan olacak büyük ihtimalle. Devam edelim. Son bir 7-8 dakikamız iyi var. Hala iyi. Şu Dulkadir miydi? Dulkadiroğullarını topraklarımızdan atmaya hala vaktimiz var. Ve ben çok eminim ki bu adamlar hala bir yerde eşek eşek kolonizasyon yapıyor yani. Sömürgeciliğin peşinde abi sen. Sen kim? Kölelik kim yani? Sömürgecilik kim? Allah Allah. Boş boş yani. İşlerle uğraşıyorsunuz. Aferin. Aferin. Af. Tamam. Değil. Hay Allah'ım, hay Allah'ım ben delireceğim Allah'ım. Hay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Oğlum. Adamı hasta mı etmeye çalışıyorsunuz lan? Ulan kırarım kafanızı. Sizi de fethederim. Yani alayınız gelse hepinizi fethederim abi ben. Ben yaparım abi. Sen niye şimdi aradan 15-20 orduyla kaçıp kaçıp duruyorsun? Ben niye hiçbir açığı kapatamıyorum? Bu oyun neden bu kadar saçma?
Ve bitti. %100 ya. %100 ya. Oh be Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Hele şükür. Hele şükür. Elhamdülillah. Muradıma erdim arkadaşlar. İnşallah siz de muradınıza ermişsinizdir. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ne işlerle uğraşıyoruz. Şu ordu hiç gitmesin. Sen buradan. Aa, burada hiç ordu basamıyoruz. Şu ordu birleşsin. Bu gelsin. Arkadaşlar gelmişken bir de hani gidip de direkt burayı almazsak neydi bu? Trabzon Rum İmparatorluğu'nu, krallığını bilmem nesini almazsak ayıp etmiş oluruz. Barış. Barış istiyorum. Tüm topraklarımı verir misin bana? Barış lütfen. Lütfen. Hadi. Oh barıştı, tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bir anlık küçük bir kalp krizi. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok zaten. Yani o adam nasıl gelip de 200 bin 300 bin orduyu yok etti tek bir turda yani hala anlamış değilim. Aklım ermiyor. Bu Lukasz Jakowski denen Polonyalı arkadaşın yaptığı oyun gerçekten ilginç. Evet arkadaşlar, Anadolu'daki Türk siyasi birliğini en azından hani Anadolu'daki siyasi birliği en azından birazcık tamamlamış olabiliriz. Bence güzel ilerlemeydi. Harbi harbi iyi ilerlemeydi bence. Yani güzel gittik. Şimdi bizim arkadaşlar önümüzde şöyle bir devlet var. Memlükler. Adamların burada bile sömürgesi var. Ulan hiçbir şey demiyorum yani gerçekten. Peki Kuzey Afrika sömürge yapmış mı? Bence bu da yap. Oğlum sizin doğuyla alıp veremediğiniz ne de? Sen nerede sömürge yaptın hep bir sorması. Ha şurası mı? Ulan sen niye oraya gidersin ki ya? Hayır, işsiz misin be kardeşim? Oyunu da kastırdın yani. Tamam arkadaşlar. Bence çok güzel bir ilerleme kaydettik. İlk bölümden. Ben abi hazır gelmişken. <laughs> Hazır gelmişken bu söz biraz tanıdık gelmiş olabilir ama yapacak bir şey yok. Hazır gelmişken gelelim abi. Şu Eflaklara da bir gidelim. Eflak Voyvodası Kazıklı'ya. Kazıklı deniyormuş kendisine. Benimle Fatih Sultan Tahir Han'la, Ajan T Han'la Çocukluk geçirmişti. Fatih Sultan Ajan Tehan. İyidir. Tahir nereden çıktı lan? Tahir ne alaka? 253 bin ekonomi. Yeter mi? Kaç ordu? Kaç ordumuz var? 517. Yetmez ki ya. Yetmez yetmez. Her toprağı en az bir 100 binleyek. 100 binlemek de o kadar basit değil ama bence her toprağı bir 100 binlemek en iyisi. Harbiden. Aa, şuraya gönder gitsin. Çok güzel. Tamam abi gel. Gel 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 gel. Eflak seni hiç bekletmeden fethedeceğim abi. Çünkü sen benim toprak bütünlüğümü gayet de güzel de bozuyorsun. Yani en büyük bence şey. Neden ona işgal sebebi. Toprak bütünlüğümü bozuyorsun abi sen benim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin. Bu adam nasıl bu kadar ordu çıkarıyor be? Oğlum ben bile o kadar ordu çıkaramıyorum. Bu psikopat nasıl çıkarabiliyor? Manyak mısın oğlum sen? Neyse tamam, çok tepki verdim. Dur, oraya o kadar ordu yeter mi? Yetmez. Ben bu eflakları iyi bilirim. Haindirler. Haindirler. Gayet hain bir millettir. Gayet hileci bir millet. Arkadaşlar eflaklı olan varsa kusura bakmasın da. Oğlum bu ne lan? Ben böyle bir rezillik, böyle bir şey görmedim ya. Sen kaçacaksın, ben kovalayacağım reis. Kaç. Kaç. Ne yapacaksın? Kaç. Kaç gitsin. Oğlum orada toprak mı vardı lan? Unuttum lan. Unuttum lan. Ya lütfen ilk tur bana ver. Lütfen ilk tur bana ver. İlk tur bana verirsen bu iş burada biter. Vermezsen daha işimiz var yani şimdi. Hadi. Ver işte, ver. Ver. Ver işte abi ya. Neyin var oğlum benimle? Ne alıp veremediğim var lan? Cık. Ver abi ya. Ya ilk tur vereceğim. Bu kadar basit bir şey de yapamıyor musun yani? Evet. Bitti. Abi gelmişken Eflak'ı da aldık. Çok güzel oldu. Tamamdır. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadardı. Ezan mı okunuyor? Sela okunuyor galiba. Ne olduğunu hala anlamış değilim. Şu an hala Eflak'ın ve Trabzon Rum Krallığı'nın bana karşı gösterdiği direnişe şaşırmaktayım. Kusura bakmayın lütfen. Hızlı bir şekilde bunları Edirne'ye çekelim ve bekleyelim arkadaşlar.
Evet. Bugünkü bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Bugün gittik. Anadolu'daki siyasi birliği kurduk. Gelmişken ordularımızı İstanbul'a çektik. Edirne'ye çektik pardon. Edirne'ye çektik. Oradan gelmişken hani elimizin altındayken Eflak'ı bir fethedelim dedik. Eflak'ı aldık. Artık bir dahaki bölümlerde Roma'yı, Bizans'ı, Napoli'yi, Milano'yu, Macaristan'a bak. Avusturya Arşidüklüğü'ne girmiş. Tötonlara bak. Berg'e girmiş. Berlin'i almış. Bakın dünyadan gelişmeler. Neler olmuş neler. Hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey olmamış. Musasa Devleti. Muşaşa aslında. İlerlemiş. Hindistan ilerlemiş. Hindi Çini Devleti, Papalık, Marsilya Kontluğu, Napoli Krallığı, Aztek, Aztek mi? Aztek. Aztek. Bizim bildiğimiz şu Aztek. Ey maşallah Aztekçim. Aztek İmparatorluğu. Burada ne var? Orta Amerika Devleti. Venezuela. Brezilya İmparatorluğu. Bayrağa bak çok iyi. Maya Uygarlığı. Uygarlık. Sırbistan. Sırp. Sırplar. Arjantin. Messi. Bu ne? Bura nere? Karayip Korsanları. İyi. Florida. Amerika Konfederasyonu bilmem ne. Konfederasyon ne diyor değil mi burada? Amerika Konfedere Devletleri. O, Kanada. Nasıl bir Kanada bayrağı oğlum? Tövbe estağfurullah. Pasifik kıyıları. Harbiden kıyı şeridi ha. Vallahi iyiymiş. Bu da Japon. Japon reis. Japon reis sendeyiz. Sen de buraya almışsın. Aferin sana. İyi alt dedin. Chiang. Chiang oraya almış. Kore İmparatorluğu. Oğlum bu bayrağı Güney Kore'nin bayrağı. <laughs> Niye bana Kore İmparatorluğu diye yutturdunuz oğlum? Mozambik Devleti. Somali Devleti. Kızıldeniz Korsanları. Mısır Bedevileri. Araplar. Katar Bedevileri. Suriye Çölleri. Karakoyunlar, Dağıstan, Gürcistan, Ceneviz. Ceneviz mi?
Ama Ceneviz'in Yeni Zelanda ile bir alıp veremediği var da ben de hala anlamadım. Ama Ceneviz bayağı büyük. İyiymiş. İyi abi. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videonun devamının gelmesini istiyorsanız, serinin devamının gelmesini istiyorsanız ve videoyu gerçekten beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.